Sen öyle kavga edince çok korktum ben.
Özür dilerim bir tanem.
Ama bir daha bağırma öyle. Kavga etme kimseyle.
Dur bakayım, ateşin mi var senin?
Yok.
Çok sıkı fıkı olmayın artık şununla. Açın arayı. Sağ sol belli değil. Bizim de başımızı yakmasın.
Korktum anam ben bundan. Baksana Elmas bile baş edemedi bununla.
Ben evvelallah ederim de şurada tahliyeme az kaldı. Onun yüzünden başımı yakmak istemiyorum.
Elması karşına aldığın iyi olmadı. Bunlar da huzursuzlandılar şimdi.
Umurumda bile değil. Ben günlüklerimin derdindeyim. Dışarı çıktı onlar garanti. Buradan biri de yardım etti. Başka yolu yok çünkü.
Dur bakalım, çıkar kokusu. Herkes onların peşindeydi. Gazeteye falan sattılarsa hemen dökülür ortalığa.
Ay Allah korusun.
Elmas böyle bir şey tek başına yapamaz Lamia. O kadar kolay değil bu işler. Hele buradan adam ayarlamak falan hiç. Birileri maşa olarak kullandı onu bence. Güçlü, paralı birileri. Prenses Cavidan belki. Belki de Hüseyin Kenan.
Yok o yapmaz.
Vallahi insanoğlu hiç belli olmaz. Üşüyor musun oğlum? Ay. Bir battaniye daha örtelim.
Olur mu ateşli çocuk? Açalım üstünü, hatta soyalım ferahlasın.
Gözlerim yanıyor.
Geçecek canım. Biraz sonra ilaç etkisini gösterir.
Üşüttü herhalde.
Ee, o kadar fırtına koptu içeride.
Ne alaka şimdi?
Çocuğu huzursuz ettiniz. Psikolojikman hastalandı o çocuk.
Allah Allah.
Şş, uyuma bırak.
Hiç uğraşamayacağım zaten. Aklım hep öbür tarafta. Ya senin dediğin gibi ise? Ya günlükleri Cavidan Hanım ele geçirdiyse? Ya okuduysa? Kenan da okur o zaman. Mahvolurum. Rezil olurum.
Lamia, posta geldi.
Ne o? Artık kimse merak etmiyor mu?
E çok sıkıldık artık.
Koy kenara gel, ziyaretçin var.
Kim?
Bilmiyorum. Müdürün odasında bekliyormuş. Hadi.
Alsana şunları.
İyi vallahi. Her Allah'ın günü ziyaret.
Uğraşmaya mı başladılar seninle?
Evet. Ama benim onlarla uğraşacak halim yok.
Benim işim başkalarıyla diyorsun yani. Duyduğuma göre bizleri suçluyormuşsun. Elmas buradan birileriyle işbirliği yapmıştır falan diye. Bak, burada öyle şey olmaz. Aklını başına topla, kimsenin günahını alma. Sen zararlı çıkarsın.
Gel Lamia.
Hoş geldiniz.
Otur. Kenan Bey de günlükler için gelmiş.
Çalınmaları çok kötü oldu.
Endişelenmene gerek yok. Kimsenin eline geçmeyecek. Ben yok ettim onları.
Ne?
Satmaya çalışıyorlardı. Aldım, ortadan kaldırdım.
Kim çalmış? Kim verdi size?
Aldım işte birinden. Ben almasaydım ortalığa düşecekti. Gazeteye vereceklermiş.
Niye yok ettiniz? Niye geri getirmediniz bana?
Ee, böylesi daha iyi oldu.
Ama ben onları kızıma yazmıştım.
Meleğin o yazılanları bilmesine hiç gerek yok.
Okudunuz mu?
Okudunuz değil mi? Buna hakkınız yoktu. Hiç yoktu.
Lamia yeter artık. Kapansın bugünlük faslı.
Evet. Yeteri kadar aşağılandım. Gidebilir miyim?
Hı hı.
Her fırsatta bunu yapıyorsunuz bana.
Ben daha fazla meşgul etmeyeyim sizi.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim. Size de.
Bu aşk saklı içimde, sen de gitme acılarla. Olmaz böyle ayrılık, niye? O masum yüzünde sessiz çığlıklar gibi her sözün. Git desen de kal desen de yaş dolar gözüm. O masum teninde, yorgun ellerinde hep hüzün. Sensizlikten her nefeste yaş dolar gözüm. Dokunma yaralarıma, İçimde çıkmaz yollara. Yapma. Dudaklarınla kalbime dokunup onu acıtma. Vurma yaralarıma, kar yağmasın baharıma. Yapma. Dudaklarınla kalbime dokunup onu acıtma. En son.